Ama çimenlere dokunmam yasak. Yani yeşil renge dokunmam yasak arkadaşlar. Şimdi YouTube videomuza başlayabiliriz. Ha, bu arada geçmiş bayramımız kutlu olsun. Şimdi ben bir markete gitmek istiyorum. Yerler yeşil olmadığı için basabiliriz. Süper. Evet, ben bir tane elma almak istiyorum. Hayır, elma yeşil. Arkadaşlar, para da ödeyemeyeceğim herhalde. Hayır ya, istediğim şeyi alamıyorum. Hayır, şu çöp kutularına değmemem lazım. Aa, dur bir dakika. Hayır, olamaz. Oo, süper bir yer. Acaba burada yeşil renk var mıdır? İnşallah yoktur. Hayır, burada yeşil renk var. Hayır, ben buradan gidemem. Ama kaykay alıp çıkabilirim. Sonuçta çimeni basmıyorum. Şimdi şu ağaçlara dokunmak istiyorum. Hayır. Ağaçlar yeşil. Dokunamam. Dedeme dua etsem olur mu? Hadi gidelim. Hayır. Dedemin mezarlığının olduğu yerde yeşil. Olamaz. O zaman ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar, eğer abone olup like atarsanız yani yeni bir çözüm bulacağım. Bana yardım etmek için abone olup like atınız. Lütfen. Teşekkür ederim. Aa, buldum. Buraya bir scooter'la girebilirim. Scooter'la işte. Evet, burada dedemi dua edebilirim. Hayır. Az kalsın değiyordum. Evet. Dua ettik sayılabiliriz herhalde. Ben buradan geri nasıl aşağı ineceğim? Basitti. Vay. Çöpün yanında bir itfaiye var. Yani itfaiye istasyonu var. Gidip bir bakayım. İtfaiye istasyonunda televizyon oluyor muydu? Sanırım çantamda biriken birkaç tane çöp vardı. Onları almam gerekiyor. Evet, doğru. Coca-Cola ve milkshake bitmişti. Yani sütüm bitmişti. Bunları hemen çöpe atayım. Hayır. Çöp yeşil, atamam. O zaman cebimde kalmalı. Belediye başkanı olarak şuradaki şalterleri indirmeliyim. Öf, yeter, sıkıldım artık. Yine yeşil, yine yeşil. Az kalsın şuradaki bitkiye dokunuyorum bu arada. Allah Allah, her yer yemyeşil.
Gidip bir ev alacağım. Ama uzaktan almak gerekiyor herhalde. Hemen bisikletimi alayım. O şey çok güzelmiş. Hayır. Doğrusu olmuş. Yeşil. Yapamam. Bisikletle şuradan ev alacağım. Hiç yeşil olmayan bir ev olması lazım. Şu kırmızı ev asla olamaz. Ama güzel de bir ev olmasını istiyorum. Rengini değiştirebilirim ama. Ve üstelik dışarıya çıkmazsam bir sorun da çıkmaz. Aslında doğru. Ama hayır. Ne alsam ki acaba? Evet, bir tane şatoyu olabilir. Ha hayır, o da olamaz. Ne alsam ki? Oh hayır, param yetmiyor. Maalesef ev alamıyorum. Oh, çok garip ya. Hadi gelin şuradan atlayalım. Aa hayır. Orada çimen var. Beni kandıramazsın dostum. Vay, denize gidip bir tekne sürmek istiyorum. Jet ski. Hayır. O da yeşil. Hiçbir şey süremiyorum maalesef. En azından ahırda at vardır belki. Ve buradaki yollarda kahverengi. Gidip bakmam lazım. O hayır. At orada değil. Bu serilerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.